Arkadaşlar Derbent'e geldik. Ustalarımız İzoTon keçe yapıyorlar dış cepheye.
Cemaat çok taze MHP'ye hazır.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda dış cephemizde İzoTon keçemiz uygulanıyor. Biz de ustalarımızı ziyarete geldiler. Çok güzel yapıyorlar. Bizim şu anda burada yalıtım yapıyorlar. Dış cephede İzoTon yalıtım keçesi arkadaşlar dübelsiz bir şekilde uygulanıyor. Üzerine kalekimi duvara çekiyor veya malzemenin üzerine çekerek de yapıştırılabilir. Bunu dün yapmışlar arkadaşlar. Bitirmişler bu tarafı. Biz de bugün gelip ziyaret edelim. En azından nasıl yapılıyor. Hani ek izi oluyor mu olmuyor mu gibi bakmak için. Arkadaşlar şuraya bakabilirsiniz. Herhangi bir ek izi yok. Aslında bu iki ürünün birleşim noktası ama çok kaliteli olduğu için kesinlikle ek izleri falan kalmıyor. Isı kaçağı oluşturmuyor arkadaşlar. Şu şekilde yapıştıktan sonra da zaten kesinlikle kaldırılamıyor, kalkmıyor. Yapıştırma çok güzel bir yalıtım sağlıyor. Isı ve ses yalıtımda zaten bundan da üstün bir ürün yok arkadaşlar dış cephede de. Sudan etkilemiyor. Isı ve ses yalıtımı sağlıyor. Aynı zamanda yangın yalıtımı sağlıyor. Ve şöyle gösterelim. Ustalarımız yapıştırıyor ya. Abim şaşırtmalı atmak zorunda değilsiniz ha.
Öyle mi?
Evet evet. Düz atabilirsiniz direkt.
Şey alışmış ya dedik.
He, yok gerek yok şaşırtma atmanıza.
Tamam.
Ustalarımız trafo gibi şaşırtmalı atıyor. Onu söyledik. Buyurun direkt arkadaşlar boşluk kalmayacak şekilde istediği şekilde uygulanabiliyor. Birbirini tutmuyor yani birbirini trafo gibi bilmesi veya birbirini şey gerekmiyor.
Tamam kalın. Geniş yani doğru.
Evet evet abi. 70'e 100 onlar.
Öyle ya.
Şöyle cepheyi komple yapacaklar arkadaşlar. Şöyle uygulamalarını bir daha gösterelim. Şurada başlayıp yukarıya doğru çıkmışlar. Zaten çok basit uygulandığı için arkadaşlar hemen bir kalekimle yapıştırılıyor. Usta sizi video alıyorum ha.
Tamam hocam.
Var ama
Veysel abimin binası.
bir iki yemeğe kesersen.
Birkaç ümye veririz size ya.
Bak birkaç yevmiye veririz diyor.
Sıkıntı yok abi. Yok demeyiz.
He?
Yok demeyiz mi?
Ha, tamam. Bir makas buldum ama ondan uzun mu kısa mı bilmiyorum.
Evet.
Fazla şey yapmadığım için ikincisini almadım.
Ya bu abi büyükleri, bunların uzun büyükleri oluyor ya, güzel oluyor.
Ha, onu var diye düşündüm ama yoktu. Kesmede sıkıntı çekiyorlar.
Doğrudur, şey yapacaklar. Bir daha büyük makas ya da şey olacak. Falçata çok keskin olması gerekiyor.